Bizim hayatımızdaki bütün güzellikleri, bütün mutlulukları, bütün yenilikleri, bütün inovasyonu, bütün neşeyi biz hayatı bulduğu gibi bırakmayanlara borçluyuz. Bundan 20 yıl önce 18 yaşındayken yazdığım için cezalandırıldım. Şimdi aynı işlevi yapıyorum, ödüllendiriliyorum. Bulunduğunuz ortama göre her şey değişiyor. Bir sabah biz kalkarız Armağan Bey. Deriz ki ya yemeği böyle değil şöyle yapacağız arkadaş. Ve o gün o rüzgar bizi alıp bambaşka yere geçirir. Benim Türkiye'deki misyonum insanlara umut vermek. Onları kendi koşulları içerisinde nasıl olur bilmiyorum ama bir şekilde bir adım atmalarına olanak sağlamak, destek olmak. Mersin'in en dar gelirlerinin yaşadığı bir mahalleydi. Orada tek bir odada banyo ile mutfağın, tuvaletin aynı yerde olduğu bir yerde 4 kişi yaşadık.